on iki kilogram tuz ile on üç kilogram su karıştırılıyor. Oluşan karışımdaki tuz oranı. Bakın kimi istiyorsa o istediğimiz kısmı nereye yazacağız? Üste yazacağız. Şimdi ne kadar tuzumuz var? on iki kilogram. Bakın on iki kilogramı ne yapıyorum? Üste yazıyorum. Peki burada toplam karışım dediği için hem on iki ile hem on üçü ne yapacağız? Toplayacağız. Yani bölü yirmi beş diyeceğiz. Herhangi bir kesirli sayıların yüzdesini bulurken her zaman ne yaparız? Yüzle çarparız. Çarpı yüz diyeceğiz. O zaman yüzde yirmi beşi sadeleştirdiğimizde burası dört olacak. dört ile on ikiyi çarptığımızda cevabımız E seçeneği olmuş olacak. bin iki yüz gram şekerli su karışımının yüzde yirmisi şekerdir. Karışımda kaç gram su vardır demiş. Hemen ne yapacağız? bin iki yüzün yüzde yirmisini alacağız. Hemen şöyle yirmi ile çarpıp yüze böleceğiz. İki tane sıfırlarımız şuradan gitti. Demek ki burada iki çarpı on iki yirmi dört, bir sıfır eklediğimde iki yüz kırk ne olacak? Şeker olmuş olacak. Peki toplam karışım bin iki yüz değil miydi? Evet. O zaman demek ki biz bin iki yüzden kimi çıkarmış olacağız suyu bulmak için? iki yüz kırkı. Bakın çıkardığımızda burası ne olmuş olacak? dokuz yüz altmış olacak. Doğru seçenek B seçeneği. Şimdi on iki kilogram un var. üç kilogram ne var? Şeker var ve beş kilogram su karıştırılacak bir hamur elde ediliyor. Karışıma dört kilogram un, bir kilogram şeker ilave edilirse karışımın şeker yüzdesi. Kimi istiyor? Şekeri istiyor. O zaman şekeri pay kısmına yazacağım. üç burada şeker var. Bir tane burada var. Topladığımızda dört tane şeker var. Bölü tüm durumu, tüm karışımı payda yazmış olacağım. on iki artı on üç, on beş, beş daha yirmi olacak. En sonunda bunlar da ekleniyor. yirmi dört, bir de burada var yirmi beş. Demek ki dört bölü yirmi beş. Bunun yüzdesini sorduğu için ne yapacağım? Çarpı yüz diyeceğim. yüzü yirmi beşe böldüğümüzde burası dört olacak. dört ile dördü çarptığımızda yüzde on altı cevabı olmuş olacak. yüzde on beşi tuz olan yirmi kilogram tuzlu su karışımı var. Şimdi yüzde on beşi tuzsa toplam karışım yirmi ise o zaman yirminin yüzde on beşi neyi verecek? Tuzu verecek. Demek ki hemen şöyle yirmiyi on beşe çarpıp ne yapacağız? yüzü yani yüze böleceğiz. Buradaki ifade neyi vermiş oldu? Tuzu vermiş oldu. Dikkat. Şimdi e, kaç kilogram su eklenirse, bakın su ekleyeceğim şimdi. X kilogram su ekliyorum. Suyun şeker yüzdesi var mı? Yok. O zaman sıfır bölü yüzde sıfırdır yani. yüz, yüz diyeceğim. Eşittir. Oluşan karışım toplamda ne oldu? X burada var. yirmi burada var. Yani yirmi artı X olmuş oldu. İşte bu oluşan karışımın yüzde onu tuzmuş. Yani demek ki ne yapıyorum? on bölü yüzde bunu çarpıyorum.
Bütün payda da yüz olduğu için ne yaptık? Bunları yok ettik. Yani yirmi çarpı on beş demek üç yüz demektir. Artı sıfır eşittir burası iki yüz artı on x demek. iki yüzü sol tarafa aldığımızda on x eşittir yüz ise x'imiz buradan on gelmiş olacak. Demek ki on kilogram ne ekleyecekmişiz? Su ekleyecekmişiz. Ağırlıkça yüzde yirmisi şeker olan otuz kilogram şekerli su karışımına kaç gram şeker ilave edilirse? Şimdi toplamdaki karışım otuz. Bunun içerisindeki şekeri bulmak için ne, ne vermiş bize? Oran vermiş. yüzde yirmi. O zaman demek ki bunun yirmi ile çarpılıp yüze bölünmesi gerekiyor. Bu nedir bize? Şekeri vermiş. Devam edelim şekerle. Diyor ki kaç kilogram şeker eklenirse, bilmiyorum. X kilogram ekliyorum. Şekerin şeker yüzdesi hepsi şeker olduğu için yüzde yüzdür. Yani yüz bölü yüz diyeceğim buraya. Eşittir. Toplam karışım yüzde yirmi beş olsun demiş. X burada var. otuz da burada var. Toplam karışım ne oldu? X artı otuz oldu. İşte bu toplam karışımın yüzde yirmi beşi olurmuş. Yani bunun da yirmi beş bölü ne yapacağım? yüzünü alacağım. Bu yüzler tamamıyla gitti. otuz çarpı yirmi demek altı yüz demektir. Artı yüz x var. Burası yüz x olacak. Eşittir. yirmi beş çarpı x yirmi beş x artı burası ne olacak? Yine beş yüz olacak. yirmi beşi sol tarafa aldığımızda burası yetmiş beş x olacak. altı yüzü şöyle yapalım. Karşı tarafa aldığımızda e, şurayı düzenleyelim. Burası beş yüz değildir. yirmi beş ile otuzu çarptığımızda yedi yüz elli olacak. Burayı bir düzenleyelim. Şöyle yedi yüz elli bir sıfırı silelim buradan. Şimdi otuz ile yirmi beşi çarptık, düzelttik. Burası yedi yüz elli olacak. Şimdi yirmi beşi sol tarafa aldık. yetmiş beş x. altı yüzü sağ tarafa aldık. yedi yüz ellinin yanında ne oldu? yüz elli olmuş oldu. E, şimdi burada her tarafı yetmiş beşe bölersek, yani yüz elli ifadesini yetmiş beşe ne yapıyoruz? Bölüyoruz. Şimdi bunu beşe böldüğümüzde burası ne olacak? otuz olacak. beşe böldüğümüzde burası ne olacak? on beş olacak. otuzu on beşe böldüğümüzde iki olacak. Demek ki e, burada kaç kilogram şeker ekleyecekmişiz? iki kilogram şeker ekleyecekmişiz. yüzde kırkı tuz olan yirmi kilogramlık toplam karışım varmış. Toplam karışımı yazdım. Bunun yüzde kırkı tuzsa o zaman kırkı yirmi ile çarpıp yüze böleceğiz. Burası ne olur? Tuz olmuş olur. Şimdi kaç kilogram su buharlaştırılırsa o zaman x kilogram suyu alıyoruz ve suyun saf su olduğu için, içinde şeker olmadığı için, daha doğrusu tuz olmadığı için düzeltiyorum. Yani bunun tuz oranı nedir? yüzde sıfırdır. Yani sıfır bölü yüz olmuş olacak. Eşittir toplam karışım ne olacak? yirmi eksi x. Yani burası yirmi eksi x olacak. E çarpı yüzde ellisi yani elli bölü yüz olmuş olacak.
Bütün sıfırları, yani bütün yüzleri aldık, attık. yirmi çarpı kırktan burası sekiz yüz olacak. Eşittir. elli çarpı yirmi burası bin olacak. Eksi elli x. Buradan iki yüz eşittir elli x ise x'imiz ne olacak? dört olacak. Doğru seçenek. Şimdi ağırlıkça yüzde kırk sekizi şeker olan homojen un şeker karışımının sekizde biri alınarak yerine aynı ağırlıkta un ekleniyormuş. O zaman karışımın toplam tamamı sekiz x olmuş olsun. Şimdi e, sekizde biri alınarak diyor ya, geriye kalan yedi x olacak. Tamam mı? yedi x'i yazdık. Bunun yüzde kırk sekizi şekermiş. Yani kırk sekiz bölü ne yapacağız? yüzü yedi x'e çarpacağız. Şimdi devam edelim. Aynı ağırlıkta sekizde biri kadar, yani x kadar, bakın ekliyorum. Ne ekliyorum? Un ekliyorum. Peki unun içinde şeker var mı? Yok. O zaman de, demek ki bunun şeker oranı nedir? yüzde sıfırdır. Yani sıfır bölü yüz olmuş olacak. Eşittir. Toplam karışım bununla bunun toplamı olduğu için sekiz x'tir. E sekiz x'in yüzde kaçı şekerdir bilmiyorum. Yüzde a'sı olsun. Burası a bölü yüz olmuş olacak. Bunlar gitti. Bakın tamamıyla. O zaman ne olacak? Şimdi bunlar yedi çarpı kırk sekiz olacak. X'ler de gidecek çünkü. Eşittir sekiz çarpı A. Ee, buradan sadeleştirdiğimizde burası altı olacak. Demek ki A'mız buradan ne gelecek? kırk iki gelecek. yüzde otuzu tuz olan yirmi gram tuzlu su var. Şimdi yirmi gramın içerisinde yüzde otuzu tuzsa otuz bölü yüzü ne yapacağız? yirmi ile çarpacağız. Bu bir. Devam edelim. Şimdi yüzde kırkı tuz olan otuz gram tuzlu su. O zaman demek ki otuzun neyini alacağız? yüzde kırkını alacağız. Yani kırk bölü yüzde otuzu çarpacağız. Şimdi oluşan yeni karışımın tuz oranı. Şimdi toplam karışım ne oldu? yirmi burada var, otuz orada var, elli. ellinin diyor yüzde kaçı diyor bilmiyorum, x olsun. Yüzde kaçı tuzdur diyor. Bütün yüzleri, paydadaki yüzleri yok ettik. Hatta bir tane sıfırları da şöyle yok edebiliriz. Şimdi ne kaldı? Burada altmış kaldı. Burada yüz yirmi kaldı. Burada ise beş x kaldı. Burası ne olacak? yüz seksen olmuş olacak. yüz seksen eşittir. Burası beş x. Her tarafı beşe böldüğümüzde burası ne olacak? otuz altı olmuş olacak. Doğru seçenek. Yukarıdaki grafikte A ve B karışımlarındaki kakao ve süt oranları verilmiştir. A karışımında yirmi gram. Şimdi A karışımında kaç gram var? yirmi gram var. Bakın şöyle yapalım. Şimdi A karışımında e, ikisi burada. Tamamı da iki artı sekiz olacak. on olmuş olacak. Demek ki bunun oranı iki bölü ondur. Kakao oranı, dikkat. Artı B karışımından otuz gram. Şimdi B karışımından otuz gram ise burası otuz olacak çarpı. Şimdi kakao oranı üç, tamamı yedi artı üçten on olmuş olacak. Burası da üç bölü on olacak. Peki buradaki toplam karışım otuz artı yirmiden elli değil midir? Evet ellidir. Bunun diyor yüzde kaçı diyor kakaodur. Bilmiyoruz. X diyelim. X bölü yüz diyelim daha doğrusu. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi e, burada e, şunu yaparsak bir sıfırlar gitti. Burası ne olacak? dört olacak. Bir sıfırlar gitti. Burası dokuz olmuş olacak. Şimdi e, bunları sadeleştirdik. iki kaldı. O zaman x bölü iki eşittir on üç ise x'imiz buradan ne gelecek? yirmi altı gelecek. Demek ki doğru cevap B seçeneği. on dört ayar yirmi dört gram bilezik ile birlikte on altı gram saf altın eritilerek karıştırılıyor. Şimdi elimde toplamda yirmi dört gram bilezik var. on dört ayar demek yirmi dörtte on dört. Aslında biz yüzde on dört diyoruz ya, buradaki yüzde yerine artık yirmi dört geçmiş oluyor. O zaman demek ki yirmi dördün on dört bölü yirmi dördü diyeceğiz. Devam edelim. on altı gram saf altın eritilerek diyor ya, on altıyı burada ne yapacağız? Yazacağız. Peki on altı saf zaten kendisi altın. O zaman yirmi dört bölü yirmi dört olmuş olacak. Mesela sen şekere şeker eklersen şekerin zaten şeker oranı yüzde yüz değil midir? Bu da ne yapacağız? yirmi dört bölü yirmi dört diyeceğiz. yüzde yüz gibi düşünebilirsiniz. Yani yüz bölü yüz gibi düşüneceksiniz aslında. Toplam karışımımız burada ne oldu? kırk olmuş oldu. kırkın yüzde kaçı diyoruz ya. Burada da yirmi dörtte x'i diyeceğiz aslında. Bütün yirmi dörtler gitti. Şimdi yirmi dört ile on dördü çarptığımızda üç yüz otuz altı olacak. yirmi dört ile on altıyı çarptığımızda üç yüz seksen dört olacak. Eşittir burası kırk x olacak. Şimdi bunları topladığımızda ne olur? Ee, burası yedi yüz yirmi olacak. yedi yüz yirmi eşittir kırk x. Bir tane sıfırlarımız gitti. Buradan x'imiz ne gelmiş olacak? on sekiz gelmiş olacak. Doğru seçenek D seçeneği. Yukarıdaki tabloda iki katlı otobüs için belirtilen bilet fiyatları gösterilmiştir. Otobüsteki yolcu grubu toplam yüz altmış T L ödemiş. Alt kat ve üst kat bileti alan yolcuların ödediği para eşitmiş. Yani aslında burası seksen T L ödediyse burası da seksen T L ödemiş ki toplamda yüz altmış T L olmuş olsun. Alt kat ve üst kat bileti alan yolcuların ödediği para eşit ve seksen seksen dedik. Alt kat bileti alan yolcuların yarısı öğrenci bileti almış. O zaman şöyle yapalım biz. Toplamdaki öğrenci, yani kişi sayısı daha doğrusu burada iki x olsun. Burada da ne olsun? üç y olmuş olsun. Şimdi toplamdaki e, üst kata üç y dedik. Alt kata ne diyelim? iki x diyelim. Şimdi Alt katın yolcularının yarısı öğrenci bileti ise demek ki x tane tam, x tane öğrenci. Buradan ne olur? Bakın on x artı altı x eşittir ne olacak? seksen olmuş olacak. Şimdi burası ne olur? on altı x eşittir seksen ise x'imiz ne olacak? beş olmuş olacak. Fakat şöyle bir durum var. Üst kat bileti alan yolcuların üçte biri öğrenci. Demek ki burada bakın y tane öğrenci ise iki y tane ne olacak? Tam olmuş olacak. O zaman demek ki on altı y artı dört y eşittir. Burası seksen olacak. Buradan yirmi y eşittir ne olacak? seksen. Y'miz buradan ne gelecek? dört gelecek. Bu yolcu grubunda tam bilet alan kaç kişi vardır? beş artı dörtten dokuz kişi vardır. E, tam bilet alan kişi, pardon düzenleyelim. Tam bilet diyor. iki y idi. Y'yi dört bulmuştuk. Buradan sekiz tane var. Buradan da aynı şekilde beş tane var. Topladığımızda on üç tane tam bilet yolcusu. Yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Şimdi bir sınıfın bugünkü yaş ortalaması x ise on yıl sonraki yaş ortalaması x artı ondur. Şimdi aritmetik ortalamada her sayıya aynı sayı eklendiğinde ortalamada o sayı kadar artacağını biliyoruz zaten. Kaç yıl eklenmiş? on yıl eklenmiş. O zaman x artı on olmuş olacak. Burası doğrudur. A, B ve C sayıları sırasıyla iki, üç ve dört ile doğru orantılıysa. O zaman nasıl olur bakın. A'mız ikinin katı olacak. B'miz üçün katı olacak. C'miz de buradan dördün katı olmuş olacak. O zaman e, altı, dört ve üç ile ters orantılıdır demiş. Bakın altı, dört ve üç ile ters orantılıdır demiş. O zaman şöyle yapalım biz. Buradaki e, bakın A ile altıyı çarptığımızda altı A olacak. Dikkat. B ile dördü çarptığımızda dört B olmuş olacak. C ile üçü çarptığımızda üç C olmuş olacak. Bakın A yerine iki K yazdığımızda on iki K, üç K yazdığımızda on iki K, dört K yazdığımızda on iki K. Bakın sağlıyor. Demek ki burası da doğrudur. A ve B pozitif gerçek sayılarda A çarpı B on iki ise A sayısı artarak dört olurken B sayısı azalıyor. E zaten e, ters orantıda biri artıyor, diğeri mutlaka azalmış olacak ki ters orantı olmuş olsun. Bu da doğrudur. Yani üç tane seçeneğimiz doğru olacak. Bir dershanenin yaz kursuna kayıt yaptıran öğrenci sayılarından bazıları yanında verilmiştir. Bu dershane fizik kursuna yazılan öğrenci sayısı, o zaman şöyle yapalım. Fizik kursunda şurası e, ne diyelim buraya? Y diyelim. Bakın burası, burası da X olmuş olsun. Şimdi ne diyor soruyor bize? Fizik kursuna yazılan öğrenci sayısı kaç kişi? Y artı altı kişi eşittir.
Kimya kursuna yazılan öğrencilerin üç katıymış. Yani x artı dokuzun kaç katıymış? üç katıymış. Buradan y artı altı eşittir üç x artı burası yirmi yedi olacak. altıyı karşı tarafa alırsak y'miz buradan üç x artı ne gelmiş olacak? yirmi bir. Devam edelim. Şimdi ayrıca kurslara kayıtlı kız öğrenci sayısının otuz altı fazlası erkek sayısına eşitmiş. Şimdi öncelikle şunu yapmış olacağız. Peki burada toplamda kayıtlı kız öğrenci sayısının otuz altı fazlası erkek ise toplamda kız sayımız ne kadar? beş artı on iki on yedi. Burada altı daha ne olur? yirmi üç. yirmi üçe ne ekleyeceğiz? X ekleyeceğiz. Çünkü X kişi daha var. Bunun diyor otuz altı fazlası erkekler eşitmiş. Yani erkekler kaç kişi? on altı, yirmi altı. Yani burası yirmi altı artı Y olmuş olacak. Şimdi e, burada bakın bunu sol tarafa direkt alalım. Ne olur? E, otuz altıda yirmi altı çıkardığımızda on olmuş olacak. on ile yirmi üçü topladığımızda otuz üç olacak. Yani burası otuz üç artı x eşittir y olacak. Şimdi burada y gördüğümüz yere ne yazalım? otuz üç artı x yazacağız. Kime eşitleyeceğiz? üç x artı yirmi bire eşitleyeceğiz. X'i buraya aldım. yirmi biri sol tarafa aldığımızda e, burası ne olur? dokuz eklediğimde otuz olacak. üç eklersem on iki. Yani burası on iki eşittir iki x olacak. X'imiz buradan ne gelmiş olacak? altı gelmiş olacak. Şimdi toplamda kimyada kayıtlı olan öğrenci soruyor ya. altı tane kızımız var. dokuz tane erkeğimiz var. Toplamı on beş tane öğrenci olmuş olacak. A kentinden B kentine giden bir aracın her saatin sonunda B kentine olan uzaklığını tabloda vermiştir. B kentine varıncaya kadar geçen sürede ortalama hızı saatte otuz altı kilometre olduğuna göre birinci saatteki ortalama hızı kaç e, kilometredir demiş. Şimdi öncelikle hız ortalaması nasıl bulunur? Toplam yolu neye böleceğiz? Toplam zamanı. Şimdi toplam yolumuz, şimdi B kentine uzaklık, önceki uzaklığımız x olsun. X artı dört yüz değil mi? Toplam yolumuz. Peki bizim toplam zamanımız nedir? Toplam zamanımız beştir. Bakın beş eşittir. Neymiş bu? doksan altıymış. Bunu yapacağız şimdi. beş ile doksan altıyı çarparsak ne olur? dört yüz seksen olur. O zaman burası x artı dört yüz eşittir dört yüz seksen olacak. X'imiz buradan seksen olmuş olacak. Doğru cevabımız E seçeneği.
Sayı doğrusu üzerinde işaretlenen X, Y ve Z reel sayılarından en küçük sayı X, en büyük sayı Z'dir. Şimdi şöyle bir sayı doğrusu çizdiğimizde her zaman sol tarafımız en küçükler olacak. Demek ki burası X olmuş olacak. En büyüklerimiz sağ tarafta olacak. Burası da Z olacak. Demek ki Y de bunların ortasındaymış. Şimdi Z sayısının diğer iki sayıya olan uzaklıkları toplamı yirmi altıymış. Yani Z'nin Y'ye olan uzaklığı ile Z'nin X'e olan uzaklıklarının toplamı yirmi altıymış. Yazalım. Z'nin X'e olan uzaklığı Z eksi X'tir. Z'nin Y'ye olan uzaklığı Z eksi Y'dir. Bunların toplamı ise yirmi altı olmuş olacak. E, düzenleyip buraya yazarsak iki tane Z olmuş olacak. Z'leri topladık. Sonra ne olacak? Eksi X sonrası eksi Y eşittir yirmi altı olacak. Devam edelim. Şimdi Y sayısının demiş diğer iki sayıya olan uzaklıkları toplamı on beşmiş. Yani Y'nin X'e olan uzaklığı ile Y'nin Z'ye olan uzaklıklarının toplamı on beşmiş. Y'nin X'e olan uzaklığı nedir? Y eksi X'tir. Y'nin Z'ye olan uzaklığı nedir? Bakın Z'den X'i çıkar, Z'den Y'yi çıkaracağız. Çünkü büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyoruz. Bu da kime eşit olacak? on beşe. Buradan Y'ler gitti. Bakın ne olacak burası? Z eksi X eşittir on beş olacakmış. Bizden istenilen kısım Y ve X olduğu için Z'nin bir anlamı yok burada. O zaman Z'leri yok etmek için benim burayı eksi iki ile çarpmam gerekiyor. O zaman burası eksi iki Z artı iki X eşittir eksi otuz olacak. Ve bununla bunu toplarsak taraf tarafa Z'ler zaten gitti. iki x ile X'i çıkardığımızda burası X olmuş olacak. Bir de eksi Y'miz var, onu ekleyelim. Eşittir yirmi altı eksi otuz demek eksi dört demektir. Fakat bizden x, y eksi y'yi istemiyor. Y eksi x istiyor. O zaman bunun y eksi x olması için her iki tarafın eksiyle çarpılması gerekiyor. O zaman burası y eksi x oldu. Burası da dört olmuş oldu. Demek ki doğru olan cevabımız. Şimdi bir otobüs firması A, B, C, D şehirleri arasındaki yolculukların bilet fiyatlarını aşağıdaki gibi benzin fiyatına göre belirlemiş. Benzin litre fiyatı X T L olmak üzere Özgür Bey önce C şehrinden B'ye gitmiş. Bakın C'den B'ye gitmesi, C'den B'ye gitmesi bakın şunlardır. Şuradaki on x artı on demesidir. Burası on x artı on litre diyelim aslında buna. Sonra C'den B'ye gidiyor ya. Sonra B'den A'ya gidiyor. Bakın B'den A'ya gidiyor. Bu da nedir? on x'tir. Burası da artı on x diyeceğiz. Şimdi B'den A'ya gidiyor. Fakat oradan da D'ye gidecekmiş. O zaman B'den direkt nereye gideceğiz şu anda? D'ye gideceğiz. Bu da nedir? on x artı yirmi beş. O zaman burası on x artı yirmi beş olacak. Bu da toplamda yüz elli beş T L ödemiş eşittir. Biz buna yüz elli beş diyeceğiz.
Şimdi on x, on x, on x burası ne olacak? otuz x olmuş olacak. on ile yirmi beşi topladığımızda burası otuz beş olacak. Eşittir yüz elli beş. Bunu karşı tarafa attığımızda burası yüz yirmi, burası otuz x olacak. Her tarafı otuza böldüğümüzde x'imiz dört olmuş olacak. Peki ne istiyor? A ile C arası yolculuk. C'den direkt A'ya gidiş nedir? on x eksi on'dur. Bakın on çarpı dört eksi on demektir bu da. kırktan on çıkardığımızda cevabımız otuz T L. Aşağıdaki tabloda bir sezonda üç dershanedeki öğrenci sayıları ile sezonda bu öğrencilerin yüzde kaçının kayıt sildirdiği gösterilmiştir. Şimdi sezonda bu üç dershaneden kayıt sildiren öğrenci sayısı üç dershanedeki toplam öğrenci sayısının yüzde kırkıymış. Şimdi şuradaki bakın verilmeyenler, mesela öğrenci sayısı burada verilmemiş ya, yüzde olduğu için buraya biz ne diyebiliriz? yüz x diyebiliriz. Çünkü yüzdesini almamız daha kolay olsun. Buraya da sayı olduğu için y diyelim. Şimdi tüm öğrenci sayısının yüzde kırkı kime eşitmiş? Kayıt sildirenlere eşitmiş. O zaman tüm öğrenci sayısı nedir? Bakın beş yüz, yüz x ve dört yüz olmasından dolayı bunları topladığımızda ne olacak? dokuz yüz bir de neyimiz var? yüz x'imiz var. İşte bunun neyini alacakmışız? yüzde kırkını, yani kırk bölü yüzle çarpacağız. Bu kime eşitmiş? Kayıt sildirenlerin sayısına eşitmiş. Peki beş yüz kişinin yüzde kırk dördü kayıt sildirdiyse bunun kırk dört bölü ne yapacağız? yüzünü almış olacağız. Bakın birinci kayıt sildiren burası. Nereden? A dershanesinden. Peki B dershanesinden e, kayıt sildirenlerin yüzde kırkı ama kimin? yüz x'in yüzde kırkı. Bu ne yapar? kırk x yapar. Direkt yazalım bunu. Buradan kaç kişi var? Buradan da direkt ne yazacağız? Artı y yazmış olacağız. Direkt sayıyı yazmış olacağız. Şimdi gerekli işlemleri yapalım. Şimdi gerekli işlemleri şöyle yapalım. Şuradaki sadeleştirmeleri şöyle kullanalım. Ee, şunu iki ile sadeleştirdiğimizde burası iki olacak. Burası da beş olmuş olacak. Aynı şekilde buradan iki sıfır sildik. Buradan iki sıfır sildik. beş ile kırk dördü çarptığımızda burası ne olur? iki yüz yirmi olur. Şuraya iki yüz yirmi yazalım. Eşittir diyeceğiz. Burası artı kırk x artı y olsun. Sol tarafı düzenlersek. Şimdi burada iki ile dokuz yüzü çarptığımızda ne olacak? Şöyle yapalım. bin sekiz yüz. Tabii e, bir de bölü neyimiz var? Bakın bölü beşimiz var. Artı diyelim. iki ile yüz x'i çarptığımızda burası iki yüz x olacak. Bölü bir de beşimiz var. Şimdi bin sekiz yüzü beşe böldüğümüzde burası ne olur? üç yüz altmış olur. Şöyle yazalım.
iki yüzü beşe böldüğümüzde ne olacak? kırk olacak. Bir de x'imiz var. Burası kırk x olmuş olacak. Eşittir. Bunu aynen yazalım. Yani iki yüz yirmi artı kırk x artı y olacak. Bunlar zaten gitti. iki yüz yirmiyi sol tarafa aldığımızda ne olur? üç yüz altmıştan iki yüz yirmi çıkardığımızda yüz kırk olacak. Demek ki y de yüz kırk. Yani şunu demek istiyor. C dershanesinden kaç tane öğrenci kayıt sildirmiştir? Buna kaç demiştik? Y demiştik. O zaman yüz kırk tanesi kayıt sildirmiştir. Bir fabrikanın üretim kısmında her bir işçi çalıştığı her saat için on T L ücret almakta. Paketleme kısmındaki her bir işçi çalıştığı her saat için on iki T L ücret almaktaymış. bir kilogram paketlenmiş ürünün maliyeti işçilik hariç on T L'ymiş. Bu fabrikada üretim kısmındaki her bir işçi saatte iki kilogram ürün üretmekte. Paketleme kısmındaki her bir işçi ise saatte üç kilogram ürün paketlemekteymiş. Buna göre işçilik ücreti eklendiğinde on iki kilogramlık paketlenmiş ürünün fabrikaya maliyeti kaç T L demiş. Şimdi şöyle düşüneceğiz burada. Şimdi işçiliğimiz her bir saat için on T L. O zaman üretmek demek işçilik demektir aslında. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Her saat için on T L ücret almaktaysa her bir işçi saatte iki kilogram ürün üretmekteyse o zaman ne yapacağız? on ikiyi ikiye böleceğiz. Çünkü on iki kilogramlık üretiyorlar ya. ikiye böleceğiz ve her bir saat içinde on T L işçilik vardı, çarpı on diyeceğiz. Devam edelim. Şimdi paketleme kısmı işçiliğe girmiyormuş. Bakın paketleme kısmı işçiliğe girmiyormuş. Peki paketlemede ise saatte üç kilogram ürün paketleyecekmiş. on iki kilogramlık paketlenmiş ürünün fabrikaya maliyetini soruyor bize. Onu devam edelim şimdi. Burada on ikiyi kaça böleceğiz? üçe böleceğiz. Peki buradaki her bir saatteki, e, ücretimiz ne kadarmış paketlemede? on iki T L'ymiş. O zaman çarpı ne diyeceğiz? on iki diyeceğiz. Şimdi devam edelim. Artı. Şimdi işçilik ücreti eklendiğinde on iki kilogramlık paketlenmiş ürünün maliyeti ne kadardır demiş. O zaman diyor ki bize buradaki on iki kilogramla sen ayrıca işçilik ekle diyor. İşçilik ne kadardı? on T L'ydi. O zaman demek ki burası on iki çarpı on olmuş olacak. Şimdi bunun cevabını istiyor bizden. Şimdi on ikiye ikiye böldüğümüzde altı, on ile çarptığımızda burası altmış olmuş olacak. on ikiyi üçe böldüğümüzde dört, on iki ile çarptığımızda burası kırk sekiz olmuş olacak. Artı bir de neyimiz var? yüz yirmimiz var. Buradan cevabımız ne gelir toplasak? iki yüz yirmi sekiz gelmiş olacak. Doğru cevap.